Günaydın dostlarım. Bugün yine size lila bir günden sesleniyorum. Ayakkabılarımı bile lila giydim. Bugün e, dün size sormuştum story'den. Kimse yok. Dün size sormuştum story'den hani dip boyaya gideceğim falan, hani bugün video çekeyim mi diye. Siz de çek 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 dediniz. <laughs> E, ben de düşündüm ki belki iki gün üst üste çekebilirim gücüm yeterse ve unutmazsam. E, kendimi şartladım. Yani yedik, yediklerimde çekeceğim, unutmayacağım. Kuaförde çok düzgün bir şeyler yiyebileceğimi düşünmüyorum. Hani maksimum tost falan <laughs> isteyebilirim ama e, olsun. Şimdi kuaföre doğru gidiyorum. Saat sekiz yirmi beş. E, ancak sekiz yirmi beşte bu kadar parıl parıl parlayabilirdim. Sadece kuaföre giderken. Bugün devrik cümlelerin insanıyım galiba. Aa. Neyse. Hava tam şey ya, böyle mesela deri ceket havası ama lila giyindiğim için deri ceket giyince olmuyor falan. O yüzden böyle pastel renkli ojeler de sürmüşken bugün böyle pastel çantamı aldım. Şu pembe bu arada, beyaz değil. Pastel çantamı aldım. Maskem bile uyumlu. Gerçekten uyumlu bir kızım bugün. Keşke şeyim de olsa böyle kot ceket gibi ama böyle mavi büzgülü ya da böyle lila falan. Lila, lila. Ya da toz pembe. Neyse şimdi kuaföre gidiyorum. Sizi e, haberdar edeceğim. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Tatlım, sarı sana çok yakışıyor.
<laughs>
<laughs>
Hava enerjisi.
Evet. Hadi bakalım.
Saçıma bak neler oldu. Evet dostlarım. Maskemi değiştirdim çünkü maskemi hapşurdum. O yüzden de maskemi değiştirdim. Şimdi saçımın diplerinin açılmasını bekliyoruz. Ben de açık havada dolaşıyorum. Biraz soğukmuş. Böyle dolaşıyorum deli gibi. Çok üşüdüm bu arada. Niye böyle oldu anlamadım.
Bazen var ya, yeme performansım beni güldürüyor. dört dakikada hiç ettim tostu. <laughs> Hello. Size bir sürpriz yaptım ve saçlarımı kestirdim. Ee, normalde kestirmeyecektim. Hatta uzatmaya çalışıyordum ama böyle sarı ve kısa saçların hastasıyım biliyorsunuz ki. Yani biraz gözümün alışması zaman alacak. Çünkü geçen sene kestirdiğimde gerçekten çok pişman olmuştum ve açıkçası e, yani deminki bir ön, yani kestirmeden önceki boyunda çok seviyordum. Ama bence böyle ayrı bir havası oluyor saçın. Ve o ucundaki böyle kırık kırık yerler gitti. Aşırı böyle jilet gibi oldu. O yüzden bayağı mutluyum. Ee, bakalım siz ne diyeceksiniz videoyu görünce ya da fotoğraflardan görünce beğenecek misiniz merak ediyorum. Evet, saçımı burada da göstereyim. Bakalım beğendiniz mi? Aşağı yazın yorumlara beğendik beğenmedik diye çok merak ediyorum. Viski de burada yatıyor yanımda. Bu arada evimizin ortasında salıncak var. <laughs> Balkondaki salıncak. Çünkü e, bizim apartmanımızda Ocak ayında e, yangın olmuştu. Size bahsetmiş miydim bilmiyorum. E, neyse çok şükür bir can kaybı falan olmadı. Ama e, hani dış cephe gerçekten çok kötü durumdaydı. Hani ben artık mesela evi bulamayan insanlara işte yanık apartman falan diye tarif <laughs> ediyordum. Neyse şimdi işte apartman boyandı. E, apartman boyanırken balkonlar da boyandı. Annem de yerdeki e, fayansları değiştirtti. Bizim çok eski çünkü. Bu apartmanlar çok eski. E, fayanslar falan da çok eskiydi. Biz de balkonda oturmayı seviyoruz hani özellikle ben. E, annem de. Ondan sonra fayansları da değiştiriyoruz. O yüzden e, salıncak da burada. Böyle salon ortasında duruyor. Sadakatsiz izleyen var mı? Ben inanılmaz heyecanlı izliyorum <laughs> şu an. Geri sardım. Bu arada çorba içtim. İki tabak. Göstermeyi unuttum ama söz veriyorum. Gerçekten içtim yani burada. Saat iki buçuk falan. Üç buçuk gibi Umut gelip alacak beni. Öyle. Size Hidiv Kasrı'ndan sesleniyorum. Yürüdüğüm bu kadar yol neden çekmediğimi merak ediyorsanız. Unutmuştum. Bir şey diyor arkadaşlarım, bir şey diyor.
Mısınız? Ben buraya ilk defa geliyorum. Umut çok gelmiş ama bence çok güzel bir yer. Sen kimsin? Oha. Umut Türk beni Bayramoğlu Döner'e götürüyor. Değil mi?
Aynen.
Umut'a soru sordum. Çünkü bence porsiyon mu yoksa dürüm mü çok önemli bir konu. O da bana dedi ki bence porsiyon daha güzel. Ama ben genelde dürüm severim. Bakacağım. Tabaklara bakacağım uzaktan, böyle keseceğim onları. Bir daha anlat. Bir daha anlat. Eskiden buraya gelmiş Umut. Normalde burada çay kahve içiliyormuş ama şimdi akşamları e, burada değil şurada oturabiliyormuşsunuz. Ama burası daha keyifli. Hiç gelmediğim için bu manzara bana inanılmaz geliyor şu an. Bilmiyorum, telefon ekranından çok gözüküyor ama çok güzel gözüküyor.
Uzak gözüküyor. Uzak gözüküyor ama normalde yakın.
Evet. Ama normalde yakın. Yani şöyle görüyorum ben. Gerçekten böyle görüyorum.
Gel.
<laughs> Çok güzel gözüküyor. <laughs> O dediğimiz yere geldim ve manzaraya bakar mısınız?
Burası kötü olan.
Çok güzel gerçekten. Hiç gelmemiştim buralara ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Burası neresi tam olarak şimdi?
Çubuk.
Çubuklu.
Hatta çubuk da değil, Paşabahçe. Paşabahçe yani çubuk değil.
Ben arabayla böyle gelinip burada yürü, yürüyebileceğin böyle bir yer olduğunu bile bilmiyordum. Hiç gelmemiştim. Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun?
Komik bir olay oldu ya.
Benden daha komik ne olabilir hayatında?
Estağfurullah.
Evet dostlarım. Videoyu orada kapatmayı unutmuşum ama gerçekten çok güzel bir gündü. Yani e, İstanbul'un benim bilmediğim ve hani çok hoşuma gidecek bir sürü yerine götürdü Umut beni. E, Hidiv Kasrı'na gittik, Mihrabat Korusu'na gittik ve Çubuklu'ya götürdü beni. Ve ben oraları hiç bilmiyordum. Sadece arabayla böyle dolaşmak için şay- sahil şeridinden gezmiştim. Böyle e, koruları falan gerçekten çok güzelmiş. Kısa bir video olmasına rağmen umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda buluşalım.